Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, aşırı yağışların yarattığı olumsuzluklardan kentin içme ve kullanma suyunu temin ettiği Atikhisar Barajı havzasının da etkilendiğini ve suda bulanıklık görülmeye başlandığını belirterek vatandaşlarımız ikinci bir duyuruya kadar musluklardan akan suyu içmesin, kullanma suyu olarak kullanabilirler dedi. Aşırı yağışların ardından musluklardan akan bulanık su vatandaşlar arasında tedirginlik yaratınca Çanakkale Belediyesi'nden konuyla ilgili açıklama geldi. Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan basın toplantısı düzenleyerek 2 Aralık Cumartesi gününden bu yana kent geneli ve merkezde hissedilen yoğun yağıştan içme ve kullanma suyunun temin edildiği Atikhisar Barajı'nın havzasının da etkilendiğini söyledi. Başkan Gökhan barajdaki suyun çamur rengini aldığını, arıtma tesisinde arıtılan suda bulanıklık görülmeye başlandığını açıkladı.
2 Aralık Cumartesi gününden beri kent genelinde ve merkezinde hissedilen yoğun yağış sonucu içme ve kullanma suyumuzda teminindeki Atikhisar Barajı'nın havzasının etkilenmesi üzerine arıtma tesisinde arıtılan suyun da bulanıklık olması dolayısıyla kamuoyuna bir aydınlatma ihtiyacı duyduk. Onun için böyle bir toplantıyı, basın açıklamasını düzenlemek ihtiyacını hissettik.
Atikhisar Barajı'nın 52 milyon metreküp su tutma hacmine sahip olduğunu, son yağışlarla baraja bir günde 14,5 milyon metreküp su geldiği bilgisini aldıklarını kaydeden Gökhan şunları söyledi.
Barajımızın kapasitesi toplam 52 milyon metreküp su tutma hacmine sahip. Şu anda bir günde baraja, geçmiş günlerden itibaren bir günde baraja 14,5 milyon metreküp su geldiğini ilgililer söylediler. Ve şu an itibariyle barajımızın doluluk oranı 49 milyon metrekübe geldi. Yani eğer bu şiddette devam etseydi baraj çoktan dolmuş olması gerekiyordu.
Bulanıklığı giderebilmek için barajdan aldıkları su miktarını biraz azalttıklarını belirten Ülgür Gökhan şöyle devam etti.
Biz bunun üzerine barajdan aldığımız su miktarını biraz azaltmak suretiyle daha az miktarda suyu arıtabilme noktasında sağlıklı bir biçime getirmek için bunu azaltmış durumdayız. Ve buradan yine oradaki kimyasal ve biyolojik arıtma teknikleriyle bunu en azından bulanık dahi olsa insana zararlı olmayan bir şekilde, yani burada mikrobiyolojik açıdan bir sakınca yaratmayacak düzeyde bunu şehre vermeye devam ediyoruz.
Su normale döndüğünde bunu da kamuoyu ile paylaşacaklarını vurgulayan Başkan Gökhan, şu aşamada telaş edilecek bir şey yok ama suda tedarikli olunmalı. Çünkü su daha sağlıksız bir durumda olursa bu kabul edilebilir limitlerin dışına çıkarsa o zaman kentin tamamında suları keseriz dedi.
Her ihtimale karşı bunun yemeklerde, İçme suyu olarak kullanılmaması gerekir berraklaşıncaya kadar. Bunun da normale döndüğünü tekrar kamuoyuyla paylaşacağız. Ama onun dışında <clears throat> banyolarda ya da diğer bulaşık yıkamalarda ve diğer ev temizliklerinde kullanılmasında herhangi bir sakınca yok.
Başkan Gökhan, barajdaki suyun ne zaman berraklaşacağı konusunda devlet su işleri de dahil olmak üzere kimsenin elinde bir veri bulunmadığını ve süre verilmediğini belirtti.